Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. İlerleyen zamanlarda Ayşe ve Ferit ilişkisine zarar verecek mi göreceğiz. Öte yandan Hande ve Mirza'nın yolu bir şekilde kesişecek. Ama inşallah bir daha annenin Hande'nin hakkından gelsin isteriz. Hande Hanım dünya kaç bucak görmüş olsun ve türlü artık Yaman ve Hande'nin yaptıklarına gözü yummasın. Bundan sonra daha aklı başında davranacak Ayşe. Başlarda Ferit'e suçunu asandan sonra Ferit'i affedecek. Ve sizler de neler düşünüyorsunuzsa yorumlar kısmında bizlerle birlikte iletebilirsiniz. Videomuz sonlandı arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Takipte kalan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.